Merhaba. Bugün yine tarladayım. Asma buduyoruz. Daha doğrusu asmanın filizlerini koparıyoruz. Küçücük küçücük taze taze fidanları kırıyoruz. Asmanın kolunu bacağını koparıyoruz. Neden biliyor musunuz? Sırf daha iyi üzümler yetiştirebilmek için. Tam bir katliam. Annem bir taraftan girmiş, babam bir taraftan, ben bir taraftan. Dört bir taraftan kırıyoruz, kardeşlerim bir taraftan. Hunharca kırıyoruz, acımasızca kırıyoruz. Soylarını tüketiyoruz. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Ağaçların altı yemyeşil yaprak oldu. Nasıl kırıyoruz görmelisiniz. İnsanın içi acıyor. Soruyorum size. Sizin kolunuz bacağınız kırılsa hoşunuza gider mi? Gitmez. Çiçek dalında güzel, yaprak dalında güzel, meyve dalında güzel. Bir de doğa severim diye geçiniyorum. Bakın tarladayım. Çimlerin üzerine uzanıyorum. Doğa sever bir insan çimlerin üzerine uzanır mı? Çimleri ezer mi? Çiçekleri koparmışım, başıma takmışım, koluma takmışım. Hepsi şov için. Hepsi. Gerçek doğa severler evinden dışarıya çıkmaz. Neden biliyor musunuz? Doğayı incitmemek için. Doğaya zarar vermemek için.
Şu buda, budanan dalları görüyorsun. Şöyle bak, bu budaklı. Böyle şey. Şimdi e, bunlardan iki tane dal alıverecek.
Heh.
Şöyle küçükler var ya, hele onları zaten. Şu büyük iyi. Onu bırakacaksın. Şu arada küçükleri.
Mesela şunu da alacak mıyız?
Ha, bak şu ikisi yeter.
Ha, ekicik bırakacağız.
Ha, ikicik bırakacaksın. Şundan mesela şu küçükleri keseceksin, keseceksin, keseceksin. Şunu da keseceksin. Bak burada bir dal da bunda.
E bu tarafta hiç bırakmadık baba.
Bırak. İşte geçen sene de öyle ettim ha. Her taraf yaprak olup kalıyor.
Allah Allah.
Kurumasa bari böyle ayın eskisi.
Heh. Kurumaz o.
Eee yapmalım o zaman gidelim.
Burası bitti herhalde ya.
Bir düzgünce al bak endekileri bak.
Var mı?
Şunların uçlarına bak, enekin altındaki iki tanesini al.
Şunu mu?
Hayır bak onu o daldakinin bak. O dal al. O dal o dal. Ya deminki elini uzattın dal nerede?
Ha?
Şimdi <laughs> demin ki hangi dalı aldın? Hangi daldan aldın?
Bundan al.
Aynen onun altındakini bak. Endekini değil bir altındakini. Ortadakini al.
Bunu mu?
Ortadaki abla ortadaki.
Şu mu?
<laughs> Aynen endeki. En altındakini de al. Bak en ucundakini de al.
Zahit gerek yok onlara. Ya Zahit hiç...
Ucundakini de al sen.
E tamam, burada hiç yaprak kalmadı.
Ha. Tamam.
Zaten bak canlı canlı koparıyoruz. Hakkısı oluyor bunların.
Kolunu bacağını koparıyoruz. Senin kolunu bacağını koparsak hoşuna gider mi? Ha?
Gider.
Canları acıyormuş bunların. Sen sosyal medyadaki insanlardan daha mı iyi bileceksin?
Doğru dedim.
Tövbe haşa. Onlar her şeyin en iyisini bilir. Her şeyin en iyisini. Ha, başka kaldı mı görüyor musun?
Bir şey demiyorum. Benim al dediklerimle laf ediyorsun.
Ama sen çok sık aldırdın ki.
Küpelerin düşmüş ya.
İkisi de mi?
Teki var da öbürkü yok.
Ha, dur hemen yenisini yapayım. Bu kez daha güzelini yapayım.
Yapraktan yap.
Yapraktan yapayım değil mi? Kedi bici getirsene.
<laughs> Ne bici?
Kedi bicim. Onun adı kedi bicidir. Kedi bicini bilmiyor musun ablam sen? Kedi bici işte o elinin altındaki. Mor mor çiçeği açıyor ya sonra. O. Onun adı kedi bicidir. Bu sıra bitmedi daha. Bu sırayı yapmadık. Yaptık mı?
Yapmadık. Tarlaya da bir şeyler sürüp mü geldin lan? Yazıklar olsun ya.
Ne?
Buradan da bir şey var.
Hı.
Tarlaya geldin lan. Sürmesene bir şey.
Vallahi hiçbir şey sürmedim.
Yalan. <laughs> Hiçbir şey. Hiçbir şey sürmemiş halin mi bu?
Gerçekten hiçbir şey. Ne sürmüşüm? Güneş...
Sadece yüz kremi sürdün.
Evet, güneş kremi sürdüm.
Güneş kremi zaten fondöten gibi.
Olabilir.
Güneş kremi değil o fondöten.
Yo, fondöten hiç fondöten görmemişsin sen.
Senin yüzün yıkandığında böyle değilsin sen. Gerçek yüzünü göstersene takipçilerine. <laughs>
Saçma saçma konuşuyorsun.
Ben bile göremedim senin gerçek yüzünü.
Hem laf hem de
Yalancı.
<laughs> Banyodan çıkıyorsun direkt zaten güneş kremi.
gerçekleri söyle ikisi arada.
Oh, diyorsun gecenin birinde güneş kremi sürüyorsun.
Ya saçma saçma konuşma. Öyle bir şey yok. Güzel oldu mu?
Acaba nasıldın sen ya? Küçükken bak unuttum.
Salak salak Senin aynasından tıpkısıyım işte.
Makyajsız halin nasıldı?
Sen nasılsan ben de öyleyim.
O zaman bek çirkinsin ya.
Şunları da alayım da.
Takipçinin birisi buna güzelsin demiş. De götü kalkmış bunu deyince kendini güzel zannediyor.
Hep saçmalama be. Saçma saçma konuşuyorsun.
Ha yüzün güzel demiş. <laughs>
Nerede ne, ne konuşulacağını öğrenemedim gittin.
Yapma ya.
Ağzını bir yumarsın. Çek şunu yakından çek.
Ne yapayım?
Ağzını bir yumarsın.
Yumarsın. <laughs>
Yumarsın ya. Konuşulacak şey var.
Yumarsın değil o.
Konuşulmuyor. Anneyle babayla konuşulacak şey var. Konuşulmayacak şey var. Denilir öyle şeyler. Anne.
Hı? Ne düşünecekler?
Ne düşünsünler?
Kötü şeyler. Çok kötü şeyler düşünecekler.
Hiç de öyle bir şey düşünmeyecekler.
Düşünecekler.
Niye öyle düşünsünler?
Bak benim yirmi altı yıllık annem, senin yirmi yıllık annen.
yirmi sekiz yıllık annen.
E ben yirmi altı yaşındayım.
Sen <laughs> yirmi altı yaşında mısın?
Salak salak. Ya salak salak konuşma ya. Moralimi bozuyorsun ya. Vallahi işlemem.
Ablam yirmi sekiz yaşında değil mi baba?
Yani senin matematiğin benim matematiğimden daha kötü.
Hayır, ben senin kaç doğumlu olduğunu falan bilmiyorum ki.
Allah ayağım acıdı. Heh. Burayı kim yaptıysa çok kötü yapmış.
Yani yapılmadı ki.
Ha.
Bir milyon takipçi YouTuber'lar bile senin attığın kadar uzun şey atmıyor ya. İzliyorlar milyonlar. Ne diyorsun sen ya?
Sana.
Çekmiyorum seni.
Herkesin bir stili var.
Çekmiyorum.
Herkesin bir tarzı var.
Kime çektireceksin?
Yövmeyen neyse <laughs> vereceğiz.
Tamam.
Ama istediğim gibi olursa.
altmış dolar.